Arkadaşlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Piyasaları genel itibariyle değerlendireceğiz. Borsadan altına, altından, altından gümüşe, gümüşten kripto paralara kadar genel bir değerlendirme yapacağız. Şimdi borsada rally devam ediyor. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Buralardan bir düşüş gelir mi? Yoksa piyasada herkesin beklentisi dışında herkesi ters köşe yaparak bazı hareketler mi gerçekleşecek? Bunlar konusunda sizleri uyaracağım. Uyarmadan önce de hemen bir duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz her videoda iki tane aboneme hediye veriyorum. Kendi kullandığım yüksek oranda başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Bu bir hediye etkinliğidir ve katılmak ise çok basittir. Video bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanalda abone olursan gelecek videoda yorumların en üst kısmında kazanıp kazanmadığını kontrol edebilirsin. Şimdi arkadaşlar borsayı hemen şöyle bir açalım. Borsada biliyorsunuz beş bin puana yaklaştık. Bu arada e, bana yorumlarda soruyorsunuz, biliyorsunuz Udemy üzerinde yayınladığımız, yayınladığım bir teknik analiz eğitim kursum vardı. E, bunlarda işte indirim vesaire gelir mi diye soruluyordu. Fiyatları yarı yarıya indirdim arkadaşlar. Yani videonun alt kısmındaki linkten tıklayarak bu eğitimi satın alabilirsiniz. Şimdi borsa tarafında, borsa tarafında bakın beş bin puana yaklaştık. İşte piyasada şöyle beklentiler var. Hani burası bir psikolojik bir seviye. Borsada bayağı bir yükseldi. İşte buralardan bir geri çekilme, bir düzeltme gelecek vesaire diye görüyorum. Yani televizyonda vesaire. Hatta böyle genele yayılmış böyle bir düşünce var. Böyle borsaya yeni giriş yapacaklar. Bir geri çekilme gelse de işte destek seviyelerine geri çekilse de şöyle yüzde on beş, yüzde yirmi bir düşse de borsa giriş yapsak diye bekliyorlar. Ee, tabii ki yatırımı olanlar da işte böyle bir düzeltme gelecekse buradan satıp alttan mı alsak vesaire, işte bu, bu, bu tarz yatırımcıların kafasında soru işaretleri var. Peki ne olacak? Borsa beş bin puanı geçecek mi yoksa buradan bir düzeltme mi gelecek? Öncelikle ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani borsada hani benim beklentim biliyorsunuz iki bin beş yüz puanlardan beş bin puana kadar bir yükselişti. Bu da hemen hemen gerçekleştiğini söyleyebilirim. Tabii bununla beraber benim düşüncem burada bit, yani yükselişin burada bittiğini düşünmüyorum. Yaz aylarına kadar borsada benim on bin puan gibi hedefim var. Tabii ki de bu on bin puan öyle bir ayda iki ayda gelecek hedefler değil ama kademe kademe iki bin yirmi üç Haziran'a kadar geleceğini düşünüyorum. Peki buradan bir geri çekilme, bir düzeltme gelir mi? Şimdi piyasada şöyle bir hava oluşmaya başladı. İşte buradan bir düzeltme kesin gelecek ve biz işte borsaya giriş yapmadık, o düzeltmede gireceğiz. Ya da insanlar işte benim köşede param var, bir düzeltme gelsin de işte onunla, onunla da hisse alacağım vesaire diyorlar. Herkes bu tarz bir düzeltme beklerken açıkçası ben böyle sağlam bir düzeltme beklemem. Çok da fazla bir geri çekilme beklemem. Tabii ki de piyasalarda her şeyi kimse böyle tam olarak net olarak yüzde yüz olarak bilemez. Ama başarılı tahminler vardır. Hani, e, başarı oranı yüksek tahminler vardır. Benim kendi düşüncem, herkes bu tarz bir düzeltme beklerken ve borsada bakın bana göre burada bir geri çekilme, sağlam bir geri çekilme olabilmesi için borsanın buraya iğne atıp yani beş bin puana buradan en azından süzülmesi lazımdı. Yani son bir iki gündür izliyorum. Bakın yukarıyı böyle iğneliye iğneliye direnci zayıflatı zayıflatı yukarıyı zorluyor.
Bana göre hani buradan bir düzeltme olsa bile çok derin bir düzeltme olmayacak. Belki yüzde on, yüzde on beş bir e, geri çekilme olacak. Onun dışında borsa beş bin puan üzerine gideceğini ben düşünüyorum. Hatta beş bin puan üzerine hatta böyle beş bin yüz, beş bin iki yüzler e, kademe kademe gidip oradan beş bin puanlara kadar geri çekilip hareketin beş bin sekiz yüzde altı bin puanlara doğru uzanmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani öyle borsada çok fazla bir düzeltme hareketi şu anlık beklemiyorum. E, bununla sadece kendi düşüncem, kendi e, bu zamana kadar ki sizi örneklendirdim. Ben mesela geçtiğimiz aylarda Arjantin borsasının nasıl yükseldiğini sizlere anlattım. Enflasyonu patlayan ülkelerde borsanın nasıl gittiğini anlattım. Şimdi böyle tahminler yapılıyor televizyon, işte borsa geri çekecek vesaire ama onlar da böyle rally görmedi. O yüzden sadece borsa çok gitti, işte buradan bir düzeltme kesin olur gözüyle bakıyorlar ama benim öyle çok fazla bir düzeltme beklentim şu anlık yok. Olursa zaten videolarda söyleyeceğim. Peki buradan yüzde beş yüzde onluk bir düşüş gelir mi? Süper trende göre arkadaşlar benim kullandığım değerlere göre en fazla dört bin yedi yüz seksen dört bin sekiz yüze doğru geri çekilmeler olabilir. Onun dışında ben beş bin puan üzerine bekliyorum. Yani e, geri çekilmeler dediğim gibi dört bin yedi yüz seksen dört bin sekiz yüz en fazla olabilir. E, burayı kırmadan beş bin puan üzerine atıp yoluna devam etmesini bekliyorum borsanın. Bunu da açık ve net bir şekilde kendi sadece kişisel görüşüm olarak sizlere belirtmek isterim. Borsa tarafı güzel gidiyor. Yani bu e, yükselişlerin devamını bekliyoruz. E, iki bin yirmi üç Haziran'a kadar borsada ben e, bu tarz yükselişlerin, hareketlerin devamını bekliyorum. Peki e, hangi hisselere dikkat etmeliyiz? Yani fırsat hisse var mı? Önceden değerlendirdiğimiz hisseleri bir bakalım. E, onun dışında bakın Aselsan değerlendirmiştik. otuz T L'deyken size bir hareket geliyor demiştim Aselsan'da şuradayken. Şu an geldiğimiz noktalar kırk sekiz kırk dokuz T L. İşte herkes şunu diyor. Yani Aselsan yükselme. Aselsan'da çok baskı var. Ama rally öyle bir rally ki bakın haftalıkta ve günlükte dirençler kırılıyorsa o kağıt gider arkadaşlar. Yani Aselsan'da da bakın haftalıkta kırılım gelmişti. Yine aynı şekilde Kardemir bakın uzun zamandır direncini geçemiyor. Özellikle demir çelik hisselerinde son e, birkaç yıldır baskı var. Sebebi ise küreselde, globalde demir çeliğin baskılanması, fiyatların aşağı gelmesi. Hani platin, paladyum gibi ürünlerde de bir yükseliş göremememiz. Ama son zamanlarda demir çelik fiyatları da yükselmeye başladı. Bunda ben e, hisseye yansıyacağını düşünüyorum. E, şöyle Kardemir hissemiz açılırsa göstereceğim. Evet. Bakın e, arkadaşlar haftalıkta henüz direncini kırmadı. Tıpkı geçtiğimiz günlerdeki, geçtiğimiz haftalardaki Aselsan gibi. Ve haftalıktaki direncine doğru gidiyor. Yani borsa bu kadar gitmişken bu kağıtlarda yürüyecek.
Sağlam bir hisse, biraz ağır bir hisse ama dediğim gibi haftalıkta dirençler kırılınca tıpkı Aselsan gibi yürümez denen hisse de yürüyecek. Yani güzel bir getirisi olacağını ben düşünüyorum. Hani kısa vadeli şunu söyleyebilirim. Hareket bakın burada sıkışıyor. Burada artık dip sürecini tamamlayacak. Daha sonra on altı altmış geçmesiyle yirmi otuza doğru hareket başlar Kardemir'de. Bu da önümüzdeki haftalarda vesaire olabilir. yirmi otuzun aşılmasıyla haftalıkta direnç kırılır ve Aselsan gibi bir yükseliş yaşayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın Kardemir'de. Yine aynı şekilde gıda hisseleri benim için çok çok önemli. Bakın haberler geliyor. Buğday üç ayın dibinden yükselişe geç deniyor. Şimdi buğday tabii yükselişe geçiyorsa büyük ihtimal Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta yeni bir döneme giriliyor olabilir. Tekrardan oradaki olaylar alevleniyor olabilir. Ee, A B D vadelilerde buğdayın yükselişe geçtiğini görüyorum ben de. Yani gıda her zaman ön planda olur arkadaşlar. O yüzden gıda sektörü benim her zaman dikkat ettiğim sektörlerden bir tanesidir. Çünkü savaş çıkar bir ülkede, işte başka ülkelerde gıda fiyatları yükselir. Daha sonra salgın hastalık oldu mesela, ne oldu? Gıda fiyatları yükseldi. Borsalarda gıda hisseleri yükseldi. Gıda insanların temel ihtiyacıdır. Zaten bizim ülkemizde enflasyon yüzde sekseni yüzde seksen beşi aştı. Zaten enflasyon olduğu ülkede, yani marketlerde en çok artan gıda fiyatlarıdır. Ülkede en çok artan gıda fiyatları, fiyatlarıdır. E ne olacak? Bu da gıda hisselerine yansıyacak. İlla ki benim analizini yaptığım gıda hissesini almanıza gerek yok. Herhangi bir gıda hissesini de alabilirsiniz. Grafiğine vesaire bakın. Ben sadece dikkatimi çeken hisseleri sizlerle paylaşıyorum. Bakın e, Tukaş'ta da geçtiğimiz günlerde analizini yapmıştık. yirmi bir yirmi iki T L civarlarındaydı. Bu da yavaş yavaş yukarı doğru ivmelenmeye başladı arkadaşlar. Bakın haftalıkta daha geçtiğimiz zamanlarda kırdı direncini ee, ve üzerine kapanışlar yaptı. Burada da yukarı yönlü atakların ben devam edeceğini düşünüyorum. Yani son bir yılda on katı büyüyen bir şirket var. E normal, yani gıda fiyatları yükseliyor. Daha da yükselecek. Enflasyon daha da artacak. E ne olacak? Yani bu da gıda hisselerine yansıyacak. Ee, burada da yükselişlerin devamını bekliyoruz. Yaz aylarına kadar güzel rakamlara gelebilir Tukaş'ta. Tabii kısa vadeli düşünüyorsanız, hani ben alsat yapıyorum vesaire, işte yaza kadar beklemem ya da bir üç dört ay beklemem diyorsanız, yani burada da bakın yaz aylarına kadar gerçekten e, güzel yükselişler görebiliriz. Hani kısa vadeli işlem yapıyorsanız e, şunu söyleyebilirim. E, bakın burada bir yükselen bir kanal var. E, bunu hemen şöyle göstermek istiyorum. Yani şuradan itibaren baktığınızda aslında şuradaki kanalı şöyle kabataslak almak istiyorum.
Hatta bir tık daha şöyle yapabiliriz. Evet. Bakın buradaki yükselen kanal devam ediyor. Yani hisse böyle yirmi yirmi bir T L üzerinde kaldıkça bu yükselen kanal içerisindeki hareketi devam edecek gibi duruyor. Şu an kanalın orta bandını zorluyoruz. Muhtemelen üzerine atacak gibi duruyor. E, kanalın üstü nereden geçiyor? yirmi sekiz yirmi dokuz T L civarlarından geçiyor. Bu, bu da yükselişlerin devam edeceğini bize gösteriyor. Ya burada geri çekilmeler destek attı. Kabaca Tukaş'ta hani kısa vadeli işlem yapıyorsanız yirmi bir seksen yirmi iki T L civarlarıdır. Bu desteği korumasını beklerim ben. Üzerinde kanalın orta bandını üstüne attığım anda yirmi yedi yirmi sekiz T L'ye de kısa vadede yolculuk, e, yolculuğu devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu tarzda kısa vadeli işlem yapanlar için destek ve direnci de sizlerle paylaşayım. Görüyorsunuz bakın Aselsan geçtiğimiz aylarda analizini yapmıştık. İnanılmaz gitti. Tabii Kardemir'de mesela bu, bunun gibi hisse, ağır bir hisse arkadaşlar ve haftalıkta direncine yaklaşıyor. Uzun zamandır da yatayda. Bunda da benzer hareketler göreceğiz diye düşünüyorum. Buradan hemen altına geçmek istiyorum. Altın tarafı da beklediğimiz desteklerden geri dönüşünü aldı. Bakın günlerdir videolarda sizleri uyarıyorum. Diyorum ki bakın altın tamam bin yedi yüz seksenden geri döndü ama bin yedi yüz otuz destek yapacak. Bunu da zaten çizdik senaryoları. Bakın sarı şekilde gösteriyorum sizlere. Ee, şu anlık bin yedi yüz altmış beş direncine doğru gidiyoruz. bin yedi yüz altmış beş bölgesinde kırılmasını bekliyorum. Bugün Powell'ın konuşması var. Ee, önemli ve haftaya da haftaya değil iki hafta sonra F E D toplantısı var on üç on dört Aralık'ta. Biliyorsunuz A B D tarafında, e, enflasyon rakamlarındaki geri çekilmeden dolayı Fed'in de biraz yumuşaması bekleniyor. Piyasa beklentisi o şekilde. Hani çok fazla yumuşamayacaktır ama en azından böyle gelecek dönemlere ait faiz indirimlerini birazcık daha böyle, e, güvercin tonda söyleyip oranları da aşağı çekebilirler. Bu da tabii piyasaya yarayacak diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Altın tarafında o yüzden bin yedi yüz altmış beş direnci kırıldığı an bin sekiz yüz, e, hareketi gelecektir diye düşünüyorum. Şu anlık benim altında bin yedi yüz kırk altında beklentim yok. Ons altında. Yani geri dönüşü aldık. Dip sürecini tamamladı. bin sekiz yüz atağı yolculuğu her an başlayabilir. Önümüzdeki saatlerde ve günlerde dikkat diyorum. Bugün de Powell'ın konuşması var. Piyasalara pozitif etki etmesini bekliyorum. Şimdi gram altında buna bağlı olarak bin otuz yediden döndü. Güzel bir alım seviyesiydi. Sizleri uyardım. Şunu diyorsunuz ya bankalarda makas çok yüksek. Tamam bin otuz yediye geldi. Bize işte bin kırktan verdi. O konuda yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani banka makasları açıldı. Kuyumcularda zaten hiç işlem yapılamaz hale geldi zaten kuyumcularda mesela makas diye bir şey kalmadı. Yani inanılmaz farklar var. O yüzden bankalar yine en sağlıklısı gibi duruyor. Tabii ki anlaştığınız bankalar olur özelden ya da kuyumcular olur. Onlardan daha ucuza, e, alabilirsiniz. Dediğim gibi bin otuz yedi güzel alım seviyesi. bin yetmişe gelmesini bekliyorum. bin otuz yedi test edilir mi?
Hani test edilmese bile şöyle bin kırk beşe falan gelirse almadıysanız alabilirsiniz. bin kırk, bin kırk beş. Çünkü bin yetmiş üzerine e, önümüzdeki dönemlerde hareketin başlayıp bin yüz elli bin iki yüz T L'ye doğru uzanmasını ben bekliyorum. Gram gümüş T L tarafı on iki otuz üzerinde tutunması devam ediyor. on üç buçuk hedefimiz devam. on üç buçuk üzerinde kapanışlar aldığımızdan on altılara kadar uzanan bir hareket göreceğiz arkadaşlar orada da. Dolar endeksi bakın gevşemesi devam ediyor. Yani yüz on dörtlerden ta nerelere geldik. Buraları her videoda konuştuk. yüz dokuzlardan, e, yüz dokuzlardan kırıldıktan sonra yüz beş desteğine geldik. Tepkiler cılız kalıyor. Hani yüz beş nokta yirmiyi kıracak ama bir anda da kırmaz. Burada çünkü yüksek bir trend vardı. Ee, böyle ufak tefek yüz yedi yüz sekize tepkiler gelse de yüz beşin kırılmasını bekliyorum ben önümüzdeki günlerde ve haftalarda. yüz bir nokta yüz iki nokta bu civarlara doğru, e, hareket başlayacak gibi duruyor. Yani dolar endeksinde geri çekilmenin devamını bekliyoruz. Şimdi kripto para tarafı arkadaşlar, kripto para tarafında son videolarda özellikle piyasa olumlu haber akışına hasret demiştik. Yani artık o kadar çok olumsuz haber akışı geldi ki hani piyasalarda bir süre sonra, e, gelen olumsuz haber akışlarını çok da fazla fiyatlamamaya başladı. E, F T X, F T X çöküşü bunların en büyüğüydü zaten. Arkasından işte BlockFi çöktü, Genesis çöktü. E, kullanıcılar paralarını çekemedi. Sonra açıklamalar geldi. İşte paralarını vereceğiz vesaire gibisinden. Ama F T X en büyüğüydü bunların. Yani dünyanın en büyük ikinci borsasıydı. O yüzden sonradan gelen haber, haber akışlarının ben size çok da fazla etki etmeyeceğini belirttim zaten. Hani piyasa artık e, genel yatırımcıların düşüncesi şu. Yani kaldıraçlı işlem yapanların, ben bunu böyle borsa sahipleriyle vesaire de görüşüyorum. Onların da genel düşüncesi şu. Hani biz artık olumsuz haber akışı gelirse F T X olayı gibi veya da başka bir borsanın batması olayı gibi short pozisyonuna girmeyiz diyorlar. Ancak olumlu bir haber düşerse longa gireriz diyorlar. Çünkü bunlar artık fiyatların içerisine girdi. Hani, e, Bitcoin çok da fazla tepki vermediğini söylediler. Bunları zaten sizlere kendi görüşlerim olarak da açıkladım son videoda. Peki bundan sonra ne beklemeliyiz? Dün Brezilya'dan haber geldi. Brezilya'da kriptoyu bir ödeme yöntemi olarak e, yasallaştıran kanun meclisten geçti arkadaşlar. Yani bu çok güzel bir haberdi. Sektörün gelişmesi adına da önemli bir haber. Evet, yani borsalar battı, stabil coinler yok oldu falan ama sektörde bir yandan gelişiyor. Yani bir yandan böyle eksikliklerini maalesef acı bir şekilde yok ediyor. Bir yandan da işte böyle ülkeler kriptoyu gördüğünüz gibi yasal ödeme yöntemi olarak hayatımıza sokuyor. Bunlar güzel şeyler. Yani sektörün gelişmesi adına bakın görüyorsunuz ufak bir olumlu haberde hemen Bitcoin nasıl yukarı tepki verdi. Önümüzdeki dönemlerde gelebilecek olumlu haber akışları fiyatlara daha da güzel etki edecektir diye düşünüyorum. Hani ben şu anlık hani Bitcoin tarafının on altı bin dört yüz beş yüz desteğini koruyacağını, on altı bin dört yüz on altı bin beş yüz desteğini belki buraya bir onaya gelebilir ama önümüzdeki günlerde yükselişin devam ederek şöyle bir on sekiz bin iki yüze kadar devam etmesini bekliyorum açıkçası.
Ee, kısa vadeli olarak, uzun vadeli olarak şunu söyleyebilirim. E, bakın haftalıklarda bile pozitif uyumsuzluklar var. Dipler e, birbirinin altında oluşurken, fiyatlar aşağı gelirken göstergeler yukarı gidiyor. Yani şu düşen trend kırıldığı an e, önümüzdeki dönemlerde bir ara yükseliş dönemi başlayacak. Bu belki iki bin yirmi üçün ilk çeyreği, belki ikinci çeyreği o civarlarda olacak ama bir ara yükseliş dönemi geleceğini düşünüyorum. Ben o da işte otuz sekiz bin, kırk bin, kırk beş bin dolarlara kadar olabilir. Bu bir boğa değildir. Sadece ara yükseliş dönemi olacaktır diye düşünüyorum. Hani boğa öyle hemen gelmez. Altcoin'ler böyle bir anda primler yapmaz. Sadece böyle bir uzun zamandır, bir senedir, bir buçuk senedir düşen trendin tepkisi geleceği düşüncesindeyim. Bunları da konuşacağız. Fırsat coin var mı? Dün Twitter'dan paylaştım. Lit aldığımı söyledim. Hani video çekmediğimiz zamanlarda Twitter'dan paylaşım yapıyorum Türk Elit adresinden. Peki o prim bırakmış mı? Aldığımız yerlerde hemen şöyle bir bakalım. Son duruma da sizlerle beraber bakacağım. Videoya girmeden önce bakmamıştım. Evet, şöyle baktığımız zaman aldığımız seviyenin bayağı bir üstünde, hatta aldıktan sonra yüzde ona yakın bir kar yazdığını görebiliyoruz. Ya burada bir düşen trend var. Şuranın üzerine bir hasta sıfır yetmiş dokuz. Burası bir kırılsa gerçekten güzel bir pump gelebilir, atak gelebilir. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Yani şöyle bir sıfır yetmiş üçe tekrardan geri çekilirse ligde alınabilir. Çünkü trend kırılımına çok yakınız. Kırıldığın şöyle bir, bir buçuk dolara doğru bir atak gelmesi muhtemel gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi piyasalarla ilgili son söyleyeceklerim bu kadar. Piyasaları tekrardan konuşmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz. Sizlerden ricam videoları beğeni atmayı, yorum bırakmayı, sorularınızı vesaire sormayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.